Evet efendim, tekrar günaydın. Dermatoloji uzmanı Doktor Sema Karaoğlu bizimle beraber, hoş geldiniz.
Hocam merhabalar.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
Evet, şimdi dermatoloji cilt doktoru demek. Eskiden cilt doktorları gidince sivilceniz mi var, <laughs> işte cildinizde yara mı var, egzama mı var, böyle şeylere bakarlardı.
Egzama mı var en fazla?
Fakat şimdi gerçekten cilt üstünde harikalar yaratıyorlar. Sadece cilt üstünde değil, cilt altında da harikalar yaratıyorlar.
Evet.
Evet, bugün lazer lipolizi konuşacağız. Nedir lazer lipoliz ne? Lipoliz nedir her şeyden önce de lazerini sonra öğrenelim.
Tamam. Peki lipoliz, lipo yağ dokusu biliyorsunuz. Siz daha kolay biliyorsunuz. Lipoliz yağı parçalamak demek. Bu lazerle yapılabilir, ilaçla yapılabilir, mekanik olarak yapılabilir. Ben bugün buraya sizinle lazer lipolizi konuşmaya geldim. Yani bir ışık enerjisiyle yağ hücrelerini parçalayıp yağı içinden akıtmak ve bölgesel yağ birikintilerine sorun bulmak demek. Ama asla bir zayıflama yöntemi değil. Onu unutmamak lazım tabii ki.
Bunu tekrar vurgulayayım, bu çok önemli. Bir zayıflama yöntemi değil lazer lipoliz. Yani o bölgedeki yağların yok olması kilo vermeniz için değil, şekil vermek için değil mi yapılan bir şey?
Evet, kontür düzeltiyor aslında.
Kesinlikle öyle. Yani burada özellikle evet kontur düzeltme, lazer lipoliz çünkü hem çünkü ben gelen hastalardan biliyorum talepleri, işte kaç kilo veririm, kaç beden incelirim ya da bu bir liposuction değil ve zayıflama yöntemi değil. Sadece vücudumuzun üzerindeki istemediğimiz çıkıntıların, girintilerin düzeltilmesi, yani bir şekillendirme, kontur düzeltme işlemi. Kullanabileceğiz mi bilmiyorum ama birkaç slide getirmiştim. Belki onlar üzerinden de daha kolay açıklayabilirim.
Peki şunu sorayım. Lipoliz bir liposuction değil dediniz.
Evet.
Yani liposuction oradaki yağın emilmesi ve çıkartılması.
Hı hı.
Lipolizde ise siz yağı eritiyorsunuz anladığım kadarıyla. Bunu ışık enerjisiyle eritiyorsunuz.
Evet, evet.
Peki ne oluyor ya?
Yani burada şöyle daha örnekle anlatacak olursak ben hastalarıma da şöyle anlatıyorum. Bir 6 numara örgü şişi düşünün. İçinin de boş olduğunu düşünün. Yağ dokusunun içine bir kuyruk yağı hayal edin şimdi. Yağ dokusunun içine onu sokun, çıkarın, çekin. Yani ne yapıyorsunuz? Yağı parçalıyorsunuz. Liposuction'da aslında temel olarak prensipte bunu yapıyoruz. Sonra da onu güçlü bir aspirasyonla çekiyoruz dışarıya.
Yani elektrik süpürgesiyle de çekiyoruz.
Evet, aynen öyle. Elektrik süpürgesiyle çekiyoruz. Yani bir mekanik olarak hem hacim, hem kütle, hem kilo azalması var. Hem de beden incelmesi. Ama aslında kaba bir işlem. Fakat kilo vermek isteyen, hacim olarak küçülmek isteyen insanların yapacağı, yaptıracağı bir iş ve plastik cerrahi uzmanı arkadaşlarım tarafından yapılıyor.
Lazer lipolizi ise ben iğne oyasına benzetiyorum. O kadar ince bir nakış işliyorsunuz ki yani gıdınızda sarkma var veya liposuction yaptıramayacağınız sırt bölgesi, sütyen altı yağları daha zor olur oralarda. Gıdı bölgesi veya kol altındaki liposuction yapılırsa sarkması muhtemel olan kol altı, bacak içi gibi yerlerde çok ince bir tığ düşünün ve tığın ucunun, sadece ucunun da bir ışın olduğunu farz edin. O ışının bir enerjisi var. Diyot lazer kullanıyoruz bunun için genelde. Yağ dokusunun içine girdiğiniz zaman şöyle oluşan dairesel ısıyla da o ışının özelliği şu. Sadece yağ hücresinin çevresine spesifik, yani onu parçalıyor. Doku içine girdiği zaman damara, sinire, kas hücresine etki etmiyor. O nedenle de komplikasyonu az. Siz sadece o bölgede yağı eritip sıvı hale getiriyorsunuz. Dolayısıyla çok fazla emme ihtiyacınız da olmuyor. O boşalıyor. Yani biz onu sadece operasyon sırasında kompresyonla, ruloyla boşaltabiliyoruz. Bu nedenle de liposuction'a ikisi aynı şey değil bir kere. Aynı şey gibi algılanıyor. Bugün özellikle onu da belirtmek istiyorum. Aynı şey değil, çok farklı şeyler, farklı endikasyonları var. Avantajları var, dezavantajları var birbirine. Böyle bir işlem.
Peki plastik cerrahlar genellikle diyor ki liposuction olmadan diyorlar, lipolizi istediğin kadar yap, o bölgedeki yağları emmiyorsan eğer o işlem çok etkili ve başarılı olmaz. Siz ama bir rulodan bahsettiniz.
Evet.
Nedir bu rulo?
Aslında doğru söylüyor meslektaşlarım. Yani bir miktar suction yapmadan biz tabii onlar kadar brutal ve radikal çalışamayız. Farklı bir iş yapıyoruz zaten.
Tabii cerrahi değil en azından yaptığınız.
Kesinlikle. Cerrahi ama onlarınki kadar değil, dikiş gerektirmiyor.
Evet.
Bir küçücük nokta deliyorsunuz, oradan giriyorsunuz bir fiber optik kabloyla. Biz şöyle silindir şeklinde ruloyu yapıp basınçla, yani düşünün şimdi avucum için kadar bir poş düşünün, içi sıvı doldu. Üstünden bastığınız zaman ne olur? İçini tamamen akıtırsınız, boşaltırsınız.
Sivilce boşaltır gibi yani bir yerde.
Aynen öyle. Kompresyonla boşalabiliyor çünkü küçük alanlarda çalışıyor. Yani kalkıp liposuction'daki gibi tüm karın, tüm basen gibi alanlar değil, daha küçük alanlarda çalışılıyor ve enjektörle aspirasyon genellikle yeterli.
Yani onu soracaktım hocam. Yani bir şekilde o parçaladığınız yağ dışarıya atılıyor mu yoksa metabolize mi ediliyor?
Evet. Şimdi alırsanız iyileşmeyi çok çabuklaştırıyorsunuz. Alabilen, yani ortam müsaitse alınabilir. Zaten ameliyathane şartlarında yapılıyor ama lazer lipolizin en önemli artılarından biri işte daha çabuk normal hayata katılıyor olmanız, çok morarma olmaması. Niye? Çünkü suction'da, yani liposuction'da çok emiyorsunuz ya, emerken de Hem yağı parçalarken damarları yırtıyorsunuz, küçük damarları, hem de emerken kanatıyorsunuz.
O vakum etkisiyle.
Onun için lazer lipolizde zaten çok istenen bir şey değil ama bir miktar alıyoruz. Kalan sıvı yağlar, çünkü yağ taneciği yok orada, sıvı yağlarda lenfatik dolaşımla emiliyor. Çünkü kan dolaşımı suda eriyen maddeleri temizliyor. Lenfatik sistemde yağda eriyen, yani o da yağdaki dolaşımla, lenfatik dolaşımla atılıyor.
Anestezi var mı hocam yapılma esnasında?
Lokal anesteziyle.
Lokal anestezi.
Yani sadece hasta, bazı hastalar, sonuçta bu işlem ameliyathanede yapılan bir işlem. Bazı hastalar ameliyathanenin yeşilinden de ürkebiliyor.
Evet.
Onun için belki öncesinde bir hafif, <laughs> evet.
Önlük fobisi, iğne fobisi.
Şimdi çok kolay değil, böyle sırt üstü yatıyorsunuz, tepenizde ışıklar ve her taraf yemyeşil. O bir stresli bir ortam oluyor. Sedasyon yapılabilir, öncesinde ağız yoluyla bir sedasyon verilebilir ama kesinlikle operasyon lokal anesteziyle tamamlanıyor.
Tabii bu şeyi izleyicilerimize şöyle kısaca açıklayalım. Şimdi cildin alt tabakalarında da olsa tabakalar arasında damarlar var böyle. Bir sürü damarlar var. Şimdi siz liposuction'da bu damarlara girip çıktığınız zaman bu damarlar zedelenebiliyor.
<laughs> Zedeleyebiliyorsun.
Şimdi lipolizdeki lazerin özelliği, evet buyurun.
Ne yapıyor? Hemen şurada gösterelim. Şimdi buradan geliyorsunuz, ucunda ışın var. Geliyorum, burası eriyor zaten, yol açıyor bana. Gidiyorum, o da eriyor, yol açıyor. Arada damar varsa şöyle geçiyor.
Ama damarları geçiyor. Damarlara etki etmiyor.
Damarları geçiyor. Damarlara hiç etki etmiyor. Sinirleri geçiyor, sadece yağı eritiyor ve ben tekrar çıkıp yeni bir kanal açıyorum.
Odaklı bir işlem aslında. Bir şeye odaklanıyor.
Lokalize tabii.
Evet.
Yani
Dedim ya, iğne oyası gibi, bu gerçekten ince bir iş.
evet, ışık damar dokusunu tanıyor diyelim ve o dokuya zarar vermiyor.
Evet.
En büyük özelliği bu.
Vermiyor.
Onun için siz böyle onu iterek girdiğiniz zaman o ısısını damara etki etmeden sadece yağı çözerek yapıyor. Böylece sağlam dokuyu parçalamıyorsunuz. Onun için de hocamızın söylediği morarmalar, o cilt altı kanamaları orada görmüyoruz lipolizde.
Evet, çok daha az görüyoruz en azından.
Evet.
O yüzden de hassas bölgelere uygulanabiliyor herhalde gıdı gibi.
Tabii. Evet.
Çünkü gıdıyı hani çok fazla böyle dediğiniz gibi brutal yollarla daha böyle hırpalayarak yapmanız söz konusu değil.
Tabii, kesinlikle. Yani günlük hayatta dönemezsiniz o zaman kolay kolay.
Evet, ya da kış olması lazım ki dik yakalı kazaklarla veya şallarla örtelim.
Evet, boğazlı kazak.
Ama şu mevsimi var mı peki yaptığınız işlemin?
Doğru.
Çünkü bazı estetik ve hani kozmetik operasyonlarda güneşli zamanları biraz beklemeniz gerekiyor. Bunda öyle bir şey var mıdır?
Güneşten korunma yok ama sonuçta birkaç yerden delik deleceğiniz için mevsimden öte kişinin sosyal konumu. Yani işte denize gitmeden önce mesela çok uygun değil. Sonuçta birkaç tane delik var.
Tabii.
İşte saunaya vesaireye delikler tamamen kapanmadan girmemesi önemli ama güneşten sakınmıyoruz. Diğer lazerlerde, epilasyon lazerleri ya da rejuvenasyon lazerlerinde mesela güneşli zamanlarda yapmıyoruz.
Tabii lekelenmeler olmasın diye.
Ama bunda öyle bir şey yok çünkü biz cilt altında çalışıyoruz tamamen.
Peki bu içeri ilaç sıvı verilerek yapılan lipolizden farkı var mı lazer lipolizin? Yani ne gibi avantajı dezavantajı var?
Yani onda da fosfodilkolin kullanıyoruz mesela mezoterapilerde ya da lipolizde.
Farkı mükerrer değil, tek seferde yapıyorsunuz. Onda da yine bu sefer, çünkü bu işlerde tek bir yöntem yok. İlaçla zayıflayabiliyorsunuz, aletlerle zayıflıyorsunuz, egzersizle, bunlar hep alternatifler. Hep şunu düşünmek lazım, kişiye özel tedaviler. Bir şey tedaviye karar verirken kişinin her şeyini, evli, bekar, işte çalışıyor, çalışmıyor, sosyal yaşamda insanlarla iletişimi var yok. Multifaktöriyel düşünüp en uygun tedaviye karar vermek lazım. İlaçla lipolizde ilacı enjekte ediyorsunuz. Bu sefer ilaç yağ hücresinin çeperini parçalıyor. Farkı ne? Onda mükerrer yapmanız lazım. Yani en az bir 6-7 seans, aylar arasıyla 4 hafta gibi zamanı uzatıyor. Ama lazer lipolizi tek seansta yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz.
Peki hocam mesela erkeklerde şimdi şöyle bir sorun var, jinekomasti diye, yani göğüslerinin normalden büyümesi, daha efemine bir şekilde büyümesi, onun için kullanılabiliyor mu?
Evet. Hı hı. Hı hı, hı hı. Jinekomastide de kullanıyoruz ama mutlaka, yani ben orada da yine önce bir ürolojik muayene mutlaka rutinde istiyorum.
Hı hı. Sebebinin ne olduğunu bilmek gerekiyor.
Herhangi bir patolojisi var mı yok mu? Mutlaka bir ultrason istiyorum. Çünkü eğer meme dokusu ise fazla olan, meme dokusuna spesifik değil lazer lipoliz, hiçbir şey fark etmez.
Hı hı. Tabii. O zaman plastik cerrahinin operasyon yapması lazım.
Boşu boşuna, evet, yani açık operasyon olması lazım ama meme içinde yağ dokusu hakim ise çok işe yarıyor çünkü meme de sarkması muhtemel bir yer.
Hı hı.
İçini boşalttığınız zaman deri hemen göğüs duvarına yapışmıyor, takdir edersiniz ki boş bir kese. Lazer lipolizin artısı zaten o sarkma ihtimali olan yerlerde cilt altında belirli bir ısı oluşturduğu için, yani 40 dereceye kadar ısınıyor bölge ve bir enflamasyon oluşarak deri sıkışıyor. Alt tarafta bir yapışıklık meydana geliyor. O da derinin de sıkışmasını ve sarkmamasını sağlıyor. O nedenle de burada da tercih edilebilir. Eğer ürolojik muayene normal ve memede yağ dokusu hakimse jinekomastilerde de çok güzel sonuçları var.
Peki hocam mesela yine normal liposuction'a baktığımız zaman liposuction sonrasında dalgalanmalar olmasın, hani çabuk yapışsın bölge diye bir takım korseler özellikle basen bölgesi ve göbek bölgesine yapıldıysa bunun sonrasında kişilerin kendine düşen bir ödevi görevi var mıdır?
Hı hı, hı hı. Var. Şimdi burada şunu da vurgulamak isterim. Lazer lipolizle ilgili ben de basında da okuyorum, internette de çok görüyorum.
Hı hı.
Hani hemen yaptır çık işine hayatına dön deniyor ya, yani o kadar da değil.
O kadar da değil.
Şimdi düşünün, siz hiçbir şey yaptırmayın. Ameliyathane masaya yatın, ameliyathaneye girin, 1-2 saat orada kalın ve çıkın. Onunla bile hiçbir şey yaptırmadan bile hemen işinize gidemezsiniz. Aslında ağrı acısızı yok ama yani o kadar da öğlen arası gel, çünkü bunları duyuyorum.
Psikolojisi yeter.
Öğlen arası gel lazer lipolizini yaptır. Hayır, öyle değil. Ama hastanede yatış süresi yok. Aynı gün hemen taburcu ediyoruz hastayı. Ertesi günde işine dönebilir ama yine de ufak tefek sonuçta iğne giriyor.
Bir prop giriyor oraya, 1 milimetre bile olsa. Çok hafif morluklar olabilir olmayabilir ama 48 saat mutlaka bandaj ya da korse. 20 gün biz de korse öneriyoruz çünkü bir yeri boşaltıyorsunuz. Alttaki dokuyla teması kesmemek lazım. Ne olur öyle olursa dokudan sıvı çeker, ödem olur. Yani siz bir yeri boşalttığınız halde ertesi gün gıdısı birken 2 ile
Çok da
<laughs> Evet, daha da kötü.
hastaya iade etmiş olursunuz.
O zaman zaten hastaya anlatamazsınız da ya 3 gün sonra iyi olacak da
Daha da kötü olur. Evet. Evet,
<laughs>
diyemezsin.
aynen öyle tabii.
sabah bir pelikan olarak kalkmamak gerekiyor.
Tabii. Bunları da baştan söylemek lazım. Çünkü biliyorsunuz hiçbir zaman öncesi sonrası hastalar hep öncesini ve sonrasını görüyorlar. Ara dönemi bilmiyorlar. Ara dönemi çok iyi anlatmak lazım. Yani lazer lipoliz de yaptırdığınız zaman ertesi gün incecik olmayacak yapılan bölge. Mutlaka ikinci aydan sonra önce bir ödem oluyor, doku kendine geliyor, alışıyor, yeni yapışıklıklar oluyor. Üçüncü ayda belirginleşiyor etki, 6 ayda tam halini alıyor. Yani bir süreç ile de hani yaptırdım ertesi gün incecik olacağım, burası düzelecek, öyle bir şey yok. Onu da vurgulamak lazım çünkü beklenti çok yüksek oluyor.
Evet.
Hastayı kesinlikle yanlış yönlendirmemek lazım.
Kesinlikle, evet.
Ekranda size anlatırken bir yandan da makine geçiyor. Lazer lipoliz makinesi görüntüleri.
Evet.
Devam edelim efendim slaytlara. Ve evet, burada
Evet, kanüller
Mesela şu
iğneleri görüyoruz.
herhalde değil mi?
incecik incecik optikler, en küçük gördüğümüz iğneyi yüzde çalışıyorum genellikle. Göz altı torbalarında, yanak sarkmalarında, tabii tabii yani oralarda da çok anatomiye dikkat ederek cilt altında çalışarak güzel sonuçlar almak mümkün.
Aa, orası için de yapılıyor.
O yuvarlak gördüğümüz kabloda fiber optik kablo, lazerin geldiği, ışığı taşıyan kablo, evet.
Işığı taşıyan kablo yani. Lazer ışığını taşıyor. Evet, devam edelim.
Gördüğünüz şu ışık, o ışık kendi çapı kadar işte eriterek sürekli yol açıyor. O incecik kanül ilerliyor cilt altında.
Bizim gördüğümüz orada bir kırmızı, bir de içinde beyaz ışık var. Kırmızının içindeki beyaz ışıktır değil mi etkili olan?
Evet, evet, evet.
Kırmızı sadece yön gösteriyor.
O bize sadece hedef yön gösteriyor. Yani biz o ışığı cilt üzerinden görerek ne yöne gittik, neredeyiz onu görüyoruz, onu takip ediyoruz.
Yoksa etkili olan içindeki küçük beyaz kısım.
Evet, o küçücük olan diyot lazerimiz o beyaz ışık.
Evet. Evet. Peki var mı başka bir slaydımız?
Hasta slaytları olacak idi, evet.
Evet.
Evet, geldi.
Şimdi burada mesela şunu özellikle göstermek isterim ki bakın incelme yok aslında. Yani böyle bir hasta geldiğinde bu hasta bacaklarım incelsin ben iki beden küçük pantolon giyeyim beklentisiyle lazer lipoliz düşünürse hiçbir şey vermez lazer lipoliz ona. Ama pantolon giydiğinde yanlardaki çıkıntıları görüyorsunuz, çizili alanlar.
Ama çok ciddi fark var. Yani orada sanki diz, bacakları dışa dönmüş gibi duruyor. Çünkü üst kısımlar sarkmış aşağı doğru.
Evet. Tamamen orada bir çünkü yağ yastıkçığı var ve oraya liposuction çok kaba olur orada.
Evet.
Küçücük bir alanda kocaman kanüllerle rahat hareket edemezsiniz. İşte lazer lipoliz bize böyle alanlarda çok hareket kolaylığı sağlıyor. Mesela bu hastanın devam edebiliriz. O yandaki yastıkçıkları gitti.
Evet, bir sonraki slayda geçelim.
Mesela burada da kol altında bakın küçücük yumurta gibi bir sarkma. Şimdi burada büyük bir hacim şey olsa yine lazer lipoliz işe yaramaz ama oradaki küçük çıkıntıyı düzeltmek için evet, rötuş.
Çok küçük bölgesel, evet, çok tam rötuş gibi yani o. Evet.
Evet.
Gerçekten rötuş, hatta liposuction sonrası bir takım eğrilikler oluştuğu için liposuction'ı düzeltmek için, liposuction sonrası oluşan kabartıları düzeltmek için de kullanılan bir yöntem lazer lipoliz.
100 slaytlarımız var.
Bir tane var, evet.
Onda iznimiz var mı? Kullanabilir miyiz?
Evet.
Tamam, peki. O zaman kullanabiliriz o şeyi 100 slaytı. Evet.
Bu yalnız bizim değil, yanlış slide. Yani benim ama yine fibroselle ilgili bir görüntü, geçebiliriz bunu.
Bunu geçelim o zaman. Evet. Evet, peki. Ondan sonrası
Gözaltı olan bir hasta vardı, eğer varsa onu alabilirsin.
peki biz şunu konuşalım. Benim bir sorum var size.
Buyurun.
Şimdi liposuction'da bize yapanların en çok söylediği şey şu. Bakın bu işlem şöyle şöyle ama bunu yaptık mı bir daha asla o bölgeden kilo almazsınız. Çünkü biz yağ hücrelerini alıyoruz. Yağ hücreleri bitti mi artık orada yağlanma olmaz. Hani başka yerlerinizden yağlanabilirsiniz ama buradan yağlanmazsınız. Lipolizde de aynı şey geçerli mi?
Lipolizde de aynı şey geçerli ama liposuction kadar değil. Çünkü liposuction'da gerçekten siz mekanik olarak oradan tamamını alıyorsunuz. Ama liposuction'da şimdi hasta kilo almaya devam ederse, çünkü bunlara karar vermek için gerçekten kişinin kilo önce bir diyetini kontrol etmesi lazım. Yani ben yiyeyim yiyeyim, evet yani ben yiyeyim işte kilo alınca liposuction yaptırayım, lazer olmaz.
Yaşam biçimini bir değiştirmesi lazım, evet.
Bunlar gerçekten çok dikkatli olunması gereken şeyler. Lazer lipoliz de tamamen yağ hücresini parçaladığı için kalıcı olarak orada yağı yok ediyor. Ama kişi kilo almaya devam ettiği zaman farklı yağ hücreleri büyüyeceği için sonuçta o aldığınız yağı bir yeriniz depolayacak. Bu sefer vücutta asimetrilere neden oluyor. Liposuction, lazer lipolizde küçük alanlar olduğu için o çok belirgin değil. Bir liposuction gibi değil. Çünkü liposuction'da gerçekten büyük alanlara çalışıyorlar ve kilo almaya devam ederse kişi çok ciddi asimetriler oluyor.
Evet, yani bir bölge hiç almazken öbür taraflar fışkırmaya başlıyor.
Tabii.
Bu sefer evet, çok çok biçimsiz görüntüler olabilir.
Çünkü depolayacak vücut onu bir yerde. Evet.
Şimdi ben şunu soracağım. Bu tip yöntemlerle mesela mezoterapi, ben böyle medikal estetik yöntemlerin atası gibi bir şey oldu. Yani mezoterapi hakikaten uzun süredir bilinen ve kullanılan. Mezoterapinin içinde kullandığınız maddelerde değişiklik oldu mu zaman içinde?
Değişiklik derken aslında upgrade etti biraz. Yani gelişti ama şöyle
Kendini güncelledi,
İlerlemeler oldu.
bir fark var.
evet.
Mezoterapi selüliti tedavi eder. Yani subkutan dokuya dokunmaz o.
Cilt altı dokuya dokun.
Şimdi cilt altındaki yağ dokusu, yani ellediğimizde, tuttuğumuzda şöyle elimize gelen yağ dokusu cilt altı yağ dokusu. Deri yüzeyinde gördüğümüz yağlanma, hani pütür pütür çekiyoruz, portakal görünümü diyoruz ya, o da dermal yağ. Mezoterapide aslında biz onu hedefliyoruz. Yani orada ikisi de farklı yine.
Yani yerleri farklı, yerleşimleri farklı.
Kesinlikle seviyeleri farklı.
Peki o zaman tabii rica ederim.
Mesela lazer lipolizle, çok özür dilerim, selüliti tedavi edemeyiz.
Biz yağ dokusunu tabii biz oradan azaltırız ama selüliti mezoterapiyle tedavi ediyoruz.
O dolaşım bozukluğu çünkü. O zaman hocam yani hastanın ne istediğini çok doğru anlıyor olmak gerekiyor herhalde, değil mi?
Hastayı çok iyi dinlemek lazım.
Cinsiyet bile çok önemli.
Çok iyi yorumlamak lazım.
Çünkü bazı yöntemlerde mesela hani kadınların yağının bulunduğu yerle erkeklerin yağlanma biçimi de başka. Mesela çünkü bizi izleyicilerimiz izliyor ve hani bize bir takım sorular geliyor.
Kesinlikle.
Bundan ben de faydalanabilir miyim diye. Hocalarımıza soruyoruz mesela, diyor ki hani bu kadınlar için çok etkin bir yöntemdir ama erkekler için sizin de dediğiniz gibi mesela mezoterapi yapmak gerekir diyor. O yüzden hani bunu çok hani hastanın da ne istediğini bilmek lazım.
Tabii.
Doktorun da belki onu çok iyi anlaması lazım.
Evet. Şimdi bu tip işler, bu dermokozmetik işleri gerçekten ön görüşmenin uzun olması gereken işler. Çünkü lazer lipoliz için gelen görüşmeleri biliyorum. Zannediyor ki hasta, ben geleceğim lazer lipoliz yaptıracağım, 3 bedende inceleyeceğim, çıkacağım. Çok hızlı hastaya bu beklentilerini, yani ne bekliyor, siz hastaya ne verebilirsiniz? Bunları iyi anlatmazsak sonuçta çok üzücü şeyler olabilir.
Valla sizin yaklaşımınızı biz çok sevdik. Çünkü hakikaten çok dürüst, ölçülü, gerçekten.
Evet, gerçekten öyle.
Çünkü hani bazen yöntemler hakikaten o kadar övülüyor, o kadar şeye çıkıyor ki yani hani ya öyle yani imkansız şeyler
Yok.
Zaten beklentiyi
söyleniyor çünkü.
Tabii.
gereğinden fazla yükseltmek aslında doktor açısından da çok tehlikeli bir şey.
Tabii.
Çünkü hasta o zaman hiçbir zaman hani siz hakikaten doğru ve maksimum sonucu da verseniz mutlu olmayacaktır.
Kesinlikle tehlikeli. Şimdi o beklentileri basında sunduğunuz zaman herkesten de aynı şey bekleniyor ama tekrar söylüyorum, öncesi ve sonrasını görmek yetmiyor.
Evet.
Arada neler yaşayacak hasta? Sonuca ne zaman ulaşacak? Komplikasyonsuz iş var mı doktorum? Yok.
Yok.
Yani bir yöntemi anlatırken evet bunlar alternatifler, bunları yapıyoruz, bunları yapacağız. Bu arada görüntüler lazer lipolizle değil, ilgili
Evet,
Değil, evet.
değil, onu
değilmiş.
Değil, evet.
söyleyeyim. Başka bir programda, başka bir programım vardı, onun slaytları.
Evet. Ne peki, onu da söylemiş olalım hocam.
Bu PRP ile ilgili bir görüntüydü.
Hı. Tamam. O zaman görüntüleri alabiliriz.
<laughs> Evet.
Biz lipolizi konuşuyoruz.
Evet.
Yani burada gerçekten komplikasyonlar hakkında kesinlikle hasta bilgilendirilmeli. Hiçbir şey mucize yaratmaz. Eğer bir mucize olsaydı herkes bir tek yöntemle fıstık gibi olurdu.
Doğru söylüyorsun.
Öyle bir şey yok.
Peki şunu soralım.
Alternatifler var.
Lazer lipolizin uygulanamayacağı kişi var mı? Yani hani bunun bir kontraindikasyonu var. Yani şu kişilerde lazer lipoliz, yani mesela şeker hastasında yapılmaz, tansiyon hastasında yapılmaz gibi böyle şey alanları var mı? Girilmeyecek. Bunları bilelim.
Evet, aslında çok ciddi bir kontraindikasyonu yok ama bazı panik ataklı hastalarda kesinlikle yapmıyorum. Beklentisinin çok panik atağa giriyor hasta, iğne girecek, ışığı gördüm, şu bu, yani çok inanılmaz panikliyor ve lokal işlem olduğu için Size işlem yaptırtmıyor zaten.
Neden panik ataklı hastalarda?
Hasta ikide bir kalkıyor. Hocam ne oldu? Hocam ne yapacağız?
Bu önemli mi?
Şimdi bir şey olacak mı diye.
Yani kıpırdamaması lazım işlem sırasında.
Rahat çalışamıyorsunuz çünkü küçücük bir alanda elinizde fiber optik kablo, yani pozisyon çok önemli.
Çünkü bir bölgede çalışıyorsunuz tabii.
Hastanın yatıp tabii durması lazım. Çok panik, gerçekten korkan, ameliyathaneden çok korkan hastalar var. Ben işlem sonuçta vücudun cilt altına giriyorsunuz. Mutlaka steril ortamda yapılması lazım. Aslında bir odada muayenehane şartlarında yapılabilir ama olmaz olmaz biz en kötüsünü düşünmek zorundayız.
Tabii. Bir küçücük mikrop girer.
Yani batın içine bir tane mikrop girer, bir hasta enfekte olur, yani ben mahvolurum <laughs> şahsen.
Tabii.
Allah kimsenin başına vermesin. Onun için ameliyathane şartlarından korkmayan. Diyabetik hastalarda sonuçta enfeksiyon riski çok çok minimal, ihmal edilebilir olsa bile var, yok değil. Diyabetik hastaların da yaptırmaması lazım. Çünkü yağ dokusu özellikle eriyip içeride kaldığı için bir staz da olacak ya, enfeksiyona yatkınlık olur. Diyabetik hastaların da yaptırmasını önermiyoruz. Kanama diyatezi olan hastalar, çok kolay kanayan hastalar ya da
Pıhtılaşma sorunu olanlar değil mi?
İlaç kullanan.
hastaların bir kısmı şeyi de bilmiyor. Yani kanama hastalığı olduğunu da bilmiyor ama biz ona muayene öncesi işte kaç gün adet görüyorsun, dişin çekildiğinde kaç gün kanadı, iğne yaptırınca morarıyor mu kolay gibi böyle kilit sorularla bunları öncesinden alabiliyoruz. Kan sulandırıcı ilaçları kullananlar, düzenli aspirin kullananlar, bunlarda da ciddi sıkıntılar olabiliyor. Onlara da yapmıyoruz. Onun dışında çok ciddi bir kontraindikasyonu yok.
Evet, özellikle küçük bölgeler, lokal bölgeler için son derece tercih edilir ve teknolojik bir şey.
Evet, evet. Tercih edilebilir.
Uzman doktor Sema Karaoğlu. Çok teşekkür
Ben çok teşekkür
Hocam çok
ediyoruz efendim.
ederim.
teşekkür